Takımlar şu anda uçakta yerlerini aldılar ve yollarına devam edecekler. Bakalım ilk maçta kimler birinci olacak, kimler neler yapacak, hangi takım birincilikle ilk maçı bitirecek Erangel'da kıyasıya bir mücadele mi izleyeceğiz yoksa kalabalık bölgelere atlayıp oyuna veda eden oyuncular mı seyredeceğiz? Açıkçası çok ama çok merak ediyorum. Ee, ilk takım şu anda atlayışlarına başladı. Lee oyuncularından e, Fearless ve Silah on sekiz atlayışını gerçekleştiriyorlar ve iki kişi olarak oyuna girişlerini sağlamışlar. Şöyle Panix oyuncularından Vortex'e baktığımız zaman da tek başına oyuna giriş sağlamış ve burada hünerlerini sergilemeye çalışacak. Çok ama çok sakin bir bölgeye atlayış gerçekleştirmekle meşgul. Hemen hızlı bir şekilde yirmi ikinci takıma baktığımız zaman da burada şu anda D V P Hulk, Shazin, Bentopu, ne o ne ya? Emir ve Furkan'la beraber yollarına devam edecekler. Bu arada Aykut atışlarına başladı ve direkt olarak bir oyuncuyu yere düşürmeyi başarmış bir baygın var şu anda bu noktada. Ve ortalık biraz birbirine karışmış durumda gibi gözüküyor. Harita henüz yüklenmediğinden dolayı tam bir görüş elde etmeyi başaramadık. Şöyle Aykut'a doğru bir geçmek istiyorum. Baymış olduğu oyuncunun kill skorunu hanesine çekmeyi başaramamış ve e, Viros'ta karşılıklı olarak atışlarını sürdürmeye çalışacaklar. Her bölgeden şu anda silah sesleri var. Falcon bir oyuncuyu düşürdüğünü görüyoruz. Flüt de yine Flex'i yere düşürmeyi başaran diğer oyunculardan bir tanesi ve direkt olarak kill skorunu hanesine çekmeyi başarıyor. Bununla beraber şöyle biraz geriye doğru bir çekilelim. İlk kill skorlarını hanelerine, ilk skor puanlarını hanelerine çekmeyi başardılar. Destan'a baktığım zaman da ön noktasında birkaç tane farklı takım olduğunu görüyorum. on sekizinci takım tarafında biraz problemler olacak. İki ekip arkadaşlarını kaybetti. Destan ve Aykut yollarına devam edecekler. Vros hemen ön noktasında sabit bir şekilde beklemekle meşgul ve bununla beraber direkt olarak birisi ban yedi. Hadi sözleşme ihlali. Bu arada açıkta olan oyuncular olmasına karşılık şu an Destan atışını gerçekleştirdi ve bu noktada bir oyuncuyu yere düşürmeyi başardı. Arkasından direkt olarak giden bir Molotov söz konusu. Molotov oraya acaba ağır bir darbe indirebildi mi? Açıkçası çok merak ediyorum. Bu arada Aykut yerde kalan oyunculardan bir tanesi iken e, Negan ekip arkadaşını tekrardan oyuna geriye döndürecek. S iki G tarafına baktığımız zaman da şu anda S iki G oyuncularından Can direkt olarak Y bir şekilde bir rotasyon sağlıyor. Tokilerde bayağı bir e, sorun söz konusu. Teşekkür ederim Onur'um, hoş geldin. Biraz geç mi kaldın ya? Biraz geç kaldın gibi gözüküyor.
Satlıyı mı bu arada bir oyuncuyu düşürmeyi başardığını fark ettik ama e, bu noktada bir süre gelen bir mücadele söz konusu olacak. Dördüncü takım. Bakalım buradan güzel bir şekilde ayrılmayı acaba başarabilecek mi yoksa ekip arkadaşlarına direkt olarak veda mı edecek? Ben şöyle hemen Falcon tarafına doğru bir geçelim. Negan bu arada yerde kalan oyuncu olmuş. Yine o bölgeye geçeceğiz. Öyle gözüküyor çünkü buralarda fight olma olasılığı muazzam derecede yüksek gibi gözüküyor. Şu anda üst noktaya doğru atışlar Silin'den geldi ve isabetli atışlar vardı. Ekip arkadaşlarıyla beraber hızlı bir şekilde baskıyı artıracaklar. Bu arada direkt olarak Space'in atışlarıyla Vros yerde kalan oyuncu oldu ve hanelerine Space sayesinde kill skorunu çekmeyi başardılar. Bu arada canı açık noktada yakaladılar ve S iki G oyuncularından Can oyuna veda eden oyuncu oluyor. Ve bir iki skoru hanelerine katmayı başardı şu anda dördüncü takım. Diğer ekip arkadaşlarına baktığımız zaman da Negan canını toparlamayı başarmış ve farklı bir yöntem deneyecek. Eğer üst noktadan gelecek atışlar üzerine doğru gelirse bu arada bir oyuncuyu düşürdü. Şimdi kapıya doğru atışlarını sağlıyordu ama oyuna direkt olarak veda etti. Glapi'nin atışlarına maruz kaldı ve oyunu böylelikle tamamlamış oldu. Negan bu arada tek başınayken Eren bir sprey gönderdi karşı bölgeye doğru. Sonuç elde etmeyi başaran bir atış olmadı. Negan isabet alan diğer oyunculardan bir tanesi geriye doğru çekilmeye çalışıyor. Çok tehlikeli bir sonuç elde edebilir. Açıkçası daha dikkatli olması gerekiyor şu anda dördüncü takımın. yirmi dördüncü takıma baktığımız zaman da Eren'le dip dibe girdiklerini söyleyebiliriz. Hemen hemen birbirlerine bayağı bir yakınlar. Ee, bir görüş elde edebilirlerse bu arada Destan'ı Space yakalamayı başardı. Space'in atışlarıyla Destan yerde kalan oyuncu oldu. Bekir bu arada arka bölgeden e, galiba çatıya çıkmaya çalışacak ve buradan yirmi dördüncü takımı avlamaya çalışacak diye görüyorum. Diğer noktaya doğru baktığımız zaman da Aykut ekip arkadaşını tekrardan oyuna geriye döndürdü. Tokiler içerisinde süregelen mücadele devam ediyor. Eren'den gelen spreyler sonuçsuz spreylerdi. Bu arada e, Smoke Esports'tan gelen D B S atışları var ve bu noktadan güzel de bir kill skoru hanelerine çekmeyi başarmışlar. Toplamda dört kill skoru hanelerine ekleyerek yollarına devam edecekler. Lidere baktığım zaman da ağır bir darbe yemiş ve Furkan'la birebir bir mücadele söz konusu. Elinde bir tane A U K var ve o A U K buradan çıkış bileti olacak ve yine aynı şekilde U M P'de onlardan bir tanesi olacak. Şimdi direkt olarak Furkan'a doğru atışları gitti. G P oyuncularından lider yine bugün galiba her şey onun için iyi gidecek gibi gözüküyor. Oy, güzel bir D P S. Flawless. Flawless. Lideri düşürmeyi başardı Flawless ve direkt olarak bıçakladı. Bıçakladı. Yani deliriyorum. Benim oyuncumun bunu yapmasına çıldırıyorum ya. Benim oyuncumun bunu yapmasına ben deliriyorum, çıldırıyorum abi. Gerçekten çıldırıyorum. Bunu niye yaptığını özellikle soracağım. Özellikle soracağım. Yoksa maçlara giremeyecek. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Neyse, toparlayacağım kendimi. Sinirime yenik düşmemem gerekiyor. E, Falcon'a baktığımız zaman da e, birebir bir mücadele söz konusu olacak şu anda. Crax'e karşı karşıya kalma olasılıkları yüksek. Bir atış gönderdi bu noktaya doğru Crax ama sonuç getiren bir atış olmadı. Falcon'un üzerine doğru bir bomba denemesi gönderecek. Sağ noktasında güzel bir bomba. Crax. Crax'ten mükemmel bir bomba ve Falcon'u bu noktada elemeyi başarıyor. Ve bununla beraber hanelerine direkt olarak kill skorunu çekmeyi başarıyor şu an. İkinci takım sakin bir şekilde beklemekle beraber şöyle Silen'ın olmuş olduğu bölgeye doğru bir geçiş sağlamak istiyorum. Burada e, direkt olarak Aykut'u yere düşürmeyi başardılar ve Destan'ı da elemeyi başardı. Flüt'ün atışları vardı bu noktada. Glapen ve Flüt hanelerine direkt olarak yedinci kill skorlarını çekti ve yirmi dördüncü takım gerçekten odaklanmış bir şekilde yollarına devam edecekler. Yine atışlar devam ediyor. Bu arada Bekir'in yerini fark etmişler ve Bekir'e doğru süre gelen atışlar söz konusu. Şöyle hemen Bekir Reis'e doğru bir bakalım. Bombalarla bu noktayı direkt olarak cehenneme dön- döndürecekleri aşikar diyebiliriz. Tekrardan atışlarını sürdürüyor. Sonuç gelmedi ama o Space inceden gördü ve hanesine kill skorunu direkt olarak eklemeyi başardı ve yirmi dördüncü takım hiçbir ekip arkadaşlarını kaybetmeksizin yoluna devam edecek. sekiz kill skorunu hanelerine eklemeyi başardılar. Ee, karşı noktadan yirminci takımın baskısı söz konusu şu an. İkinci takıma da bakışlarını sağlarken bu arada Goat oyuna direkt olarak veda etti. Şöyle Vordex'e doğru bir bakalım. Vordex şu anda köşeye sıkışmış durumda. Elinde bombasını çekti ve direkt olarak isabetli bir bomba gönderecek sanırım. D V P Halk'ın üzerine doğru ön noktasına doğru yuvarladı ve isabetli bir bomba gelmiyor. Üzerine doğru D B S'e gidiyor. Uzak bölgelerden isabet oranı çok düşük D B S'in. Dikkatli olması lazım. Ve şimdi hızlı bir şekilde aracını atlayıp bulunmuş olduğu konumu terk edecek. Tek başına kaldı ve arka noktadan tabii ki de spreyler gelecek. Arka tekerini kaybetti. İkinci tekeri de kaybetti ve bu noktada açıkta kaldı hızlı bir şekilde güzel bir noktada cover elde etmeyi başarıyor. Vordex tek başına mücadelesini sürdürecek. Bu arada Flawless fark etmeyi başaramadı Vordex. Tek atışlar şu anda Flawless'in üzerine doğru ve isabet alıyor her iki oyuncu da. Bu arada yatarak sprey göndermeye çalışan Emir'i yakalamayı başardı Vordex ve yine atışlarını sürdürmeye devam edecek. Sol noktadan da ani bir sürpriz gelebilir. Hulk bayağı bir açıktan gidiyor. Hulk'a doğru şimdi spreylerini gönderdi ama Hulk'tan mükemmel bir refleks. Mükemmel bir refleks ve yedinci kill skorlarını hanelerine eklemeyi başardı. Yollarına devam edecekler. Bu arada hemen alt bölgede Musab Elmas'ın bir rotasyonu söz konusu. Musab'a baktığımız zaman da hızlı bir şekilde Kriko'nun atışlarıyla oyuna veda etti ve rotasyonunu güzel bir şekilde gerçekleştirmeyi başaramadı.
Ve oyuna veda eden oyuncu oldu. Bu arada ekip arkadaşları da rotasyon halinde direkt olarak galiba o bölgeye doğru bir giriş sağlayacaklar. yirmi dördüncü takıma doğru tekrardan bir geçmek istiyorum. yirmi dördüncü takımdan pardon beşinci takıma doğru geçmek istemişiz. Öyle gözüküyor. Ben şöyle yirmi dördüncü takıma doğru tekrardan bir Silen'e doğru bir bakalım. sekiz kill skoru hanelerine eklemeyi başarmıştı yirmi dördüncü takım. Yollarına devam etmeye çalışacaklar. Herhangi bir ekip arkadaşlarını kaybetmemişlerdi. yirmi dördüncü takım sol bölgede ve e, şöyle baktığımız zaman da şu anda e, Warpita sabit bir şekilde beklemekle meşgul. Galiba oyundan düşmüş olabilir. S G M oyuncularından Talha'ya baktığım zaman da üst bölgeye çıkarken Eymen sol bölgeden gönderdi atışlarını. Space'i yere düşürmeyi başardı ama flütten etkili atışlar. Siren sol bölgeden açılıyor şu an. Tekrardan bir atış gelecektir. Elinde bir tane bombası var. Aslında şansını denemesi onun için çok daha mantıklı olabilir. Diğer ekip arkadaş da şu an üst bölgede atışlarını sürdürüyor. Hemen şöyle makroya doğru bir geçelim. Makro buradan bombasını pişirmekle meşgul. Bu arada oyuncuyu fark etti. Flütü yakalamayı başardı. İkinci oyuncu Space'te yerde kalan oyuncu oldu Makro'nun atışlarıyla. Dördüncü takım şu an ağır bir darbe yedi Makro'nun atışlarından ve direkt olarak bir bomba gönderiyor şu an karşı bölgeye doğru ama pencerenin içeriye girmedi. Hemen buradan kill skorunu hanesine çekmeyi başaracak. Ee, Silent tek başına kaldı şu an. Şöyle Silent'e doğru bir bakalım. Silent burada bir açı yakalamaya çalışacak. Tek başına kaldığını da öncelikle belirtmek istiyorum. Ekip arkadaşlarının tümünü şu anda kaybetmiş durumda ve e, bütünüyle ekip arkadaşlarının sorumluluğu şu anda Silent'in omuzlarına yüklenmiş. Açı verirse karşı taraftan gelecek atışlarla oyuna hızlı bir şekilde veda edebilir. Bu arada Makro galiba fark etti Silent'in yerini, evet fark etti ve bu noktaya doğru bir eğim gerçekleştirdi. Herhangi bir atış şimdilik gelmiyor. Tekrardan devam edecek atışlarına. İkinci takıma doğru geçtiğimiz zaman da biraz köşeye sıkışmış gibi görüyorum onları. yirminci takımın bir baskısı söz konusu. D B S atışları var ama etkili değil. Talha'ya doğru şöyle bir bakmak istiyorum. Talha bu arada bir oyuncuyu yakalamayı başardı. Hacı orada tek başına kaldı ve Hacı'nın üzerine doğru giderlerse D B S'te nasiplerini alma olasılıkları yüksek gibi gözüküyor. Şöyle bir bakalım Talha'nın atışlarıyla Hacı da oyuna veda ederken ekip arkadaşlarına iki kill skoru eklemeyi başardı ve yollarına devam edecek.
Silen'e doğru tekrardan bir bakmak istiyorum şu an. Silen'in yerinden haberdarlar ve yirmi ikinci takım yüksek bir noktadan atışlarını sağlamakla meşgul. Silen'i bu arada görmeyi başardılar. Spreyler etkili olmadı. Yine de rotasyonunu gerçekleştirmeyi başardı sanırım. Ve yirmi ikinci takım bu noktadan hızlı bir şekilde rotasyonlarına başlıyorlar. Bir baskı oluşturmaya çalışacaklar. yirminci takımdan yine baygınlar var. Halkın atışları arka bölgeden güzel bir support gerçekleştirdi. Hızlı bir şekilde şu an bombalarına sarıldı. Şöyle Flowes'e doğru bir bakalım. Bombasını gönderdi ama etkili bir bombaya benziyor. Mükemmel bir bomba. Gerçekten ağır bir darbe indirdi Eymen'e ve ekip arkadaşlarına. Tekrardan bir bomba hemen ön noktalarında şu an. Direkt olarak D B S atışı geldi hemen üzerine doğru. yirminci takımdan iki oyuncu oyuna veda etti. Şöyle Vopita'ya doğru bir bakalım. Vopita geriye doğru çekilecek. Yine ekip arkadaşlarını kaybetti ve sekiz kill skoruna sahiplerdi. Bir noktadan açı verdikleri an itibariyle oyuna zaten takımlar veda ediyorlar hızlı bir şekilde. Bununla beraber Vorbita şu an kendini sağlam bir noktaya doğru çekmeye çalışırken Lavinia'ya doğru bir geçmek istiyorum. Çünkü e, Lavinia'nın gitmiş olduğu nokta biraz bela kokuyor gibi gözüküyor. Şaban, Hamza ve Lavinia ekibi yollarına devam edecekler. Halktan bu arada Vorbita'ya doğru direkt olarak bir D B S atışı oyuna veda ettirdi. Şöyle hemen Mardin'e doğru bir bakalım. Mardin'de buradan bir tehlikeli rotasyon gibi gözüküyor. Ee, Kriko halen daha sabit bir şekilde buralarda takılıyor. Burada zaten onu görme olasılıkları çok düşük gibi. Diğer takımların rotasyonlarına tekrardan bir bakacağım. Şöyle e, Mardin'e doğru baktığım zaman da ekip arkadaşının olmuş olduğu bölgeye doğru bir rotasyon sağlarken Kriko'nun ön bölge, ön bölgesinden bir rotasyon daha var ama herhangi bir atış sağlamadı şu an. E, alan ısrarcı bir şekilde batı kısmına doğru vermeye devam ederken e, şöyle baktığımız zaman da onuncu takım güney kısmında tek başına kalmışlar. Oradan artık çıkmaları gerekiyor. Alan gittikçe daralacak ve on bir takımın mücadelesini seyredeceğiz. Kriko şu an halen daha sabit bir şekilde, hızlı bir şekilde on ikinci takıma baktığımız zaman da Star takımı güzel bir noktada yerlerini almışlar. Şu an haritanın hemen hemen her bölgesine çok rahat bir şekilde hitap edebilirler. Kriko bu arada Laxi'ye doğru gönderdi atışlarını ve çok rahat bir şekilde kill skorunu çekmeyi başardı ama Mardin rotasyon halindeyken aracıyla Kriko'yu eledi ve hanelerine iki skorlarını çekmeyi başardı. Şöyle tekrardan D V P halka doğru bir bakalım. Çünkü çok tehlikeli bir rotasyon ve buradan bir açı yakalamaya çalışabilir diye düşünüyorum ama burada kalmayacak sanırım. Direkt olarak ilerlemeye çalışacak. Sağ bölgeden atışlar halkın üzerine doğru gelir de eğer tekerini kaybederse açıkta kalma olasılığı yüksek gibi ve yine e, sağ tarafa şu an açı vermekle meşgul.
Bu arada galiba on dördüncü takım bir rotasyon fark ettiler. Evet, e, yirmi ikinci takımın rotasyonunu fark ettiler. Şimdi Hulk'tan direkt olarak atışlar Raven üzerine doğru gelmeye başladı. İsabetli atışlar ama sonuç getirmedi. Bu arada ekip arkadaşlarından Dyrox açık bir noktada aracı kurtarmaya çalışıyor. Arka tekerini kaybetti. Şansını da yitirdi ve yine atışlar üzerine doğru geliyor. Sonuçsuz atışlar tam diyecektim. Ve Flawless'in atışlarıyla yerde kalan oyuncu oldu Dyrox. Bu arada Raven da yerde kalan oyuncu oldu. Emir'in atışlarına maruz kaldı ve burada tek başına Wu ekip arkadaşını kaldırmaya çalışacak. Karşı bölgeden süre gelen atışlar devam ederken burada ekip arkadaşına yetişmeyi başaramadı. Şu an Raven'ı kaldırmaktan başka çaresi yok gibi. Oradan herhangi bir açı yakalamayı başaramayacak. Şimdilik yirmi ikinci takım. Tekli atışlar devam ediyor. Bu, bu arada bu noktaya doğru gelecek rotasyonu karşılamak için de bakıyor olabilir. Hak'tan mükemmel bir sprey. Headshot atışı ve bu noktada Wu da yerde kaldı şu an tepenin ardında. Hızlı bir şekilde bir rotasyon söz konusu olacak. Kesinlikle artık izin vermeyecekler. Net bir şekilde izin vermeyecekler. Şöyle yayına müsait olan arkadaşlar bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Canlarım benim. Araçla girişini sağladı. Wu'yu düşürmeyi başardı. Aracıyla ve sol noktadan gelen atışlar Flawless'ten geldi. Hanelerine hızlı bir şekilde on dördüncü kill skorlarını çekmeyi başardı. Güzel bir kill skoru. Bu arada arka tekeri kaybetti. Farklı bir bölgeden mi geldi tam bilmiyorum ama şimdi aracın e, teker patlama sesini duydum. E, Lavinia'ya doğru bir bakalım. Ekip arkadaşlarıyla beraber bir evi tutmakla beraber direkt olarak sonuna doğru oyun oynamak istiyorlar. E, Starfire bir oyuncuyu yakalamayı başarmış. Evet, D V P'den bir oyuncuyu yakalamayı başarmışlar. yirmi ikinci takım on dört kill skoru çekmeyi başarmıştı ama Monarch'ı galiba bu noktada dur diyecek artık bu kill skorlarına. Halk yerde kalan oyuncu oldu. Şöyle Flawless'e doğru bir bakalım. Flawless şu an ekip arkadaşını sistemekle meşgul. Starfire sağ bölgede yerini aldı. Üst noktada Monarch'ı var. Şimdi direkt olarak atışlarına başlayacak ama oyun Flawless'ten hızlı bir D B S. Şimdi Starfire ile birebir bir mücadele, D B S'e karşı D B S olacak. Hızlı olan kazanacak ve en iyi oturuşu yapan oyuncu bu arada Flores yerde kalabilir. Starfire isabetsiz atışlar karşılıklı olarak devam ederken Flawless son noktayı koyan oyuncu oldu ve on altıncı kill skorlarını ekip arkadaşlarına kazandırmayı başarıyor. Güzel bir kill skoru ve güzel bir sonuçta yollarına devam edecek şu anda yirmi ikinci takım. Bu arada hemen hızlı bir şekilde on yedinci takıma da bir geçiş sağlayalım. Bakalım burada neler olacak. Şu an rotasyonlarına başlıyorlar.
Rotasyon halinde devam edecekler yollarına. Güvenli alanın dış kısmındalar. Buradan evet araç değişikliği yaparak yollarına devam etmeye çalışacak. Geride kalan sekiz tane takım var. Star oyuncularından şöyle Rich'e doğru bir bakalım. Rich galiba sabit bir şekilde kalmış. Oyundan düşmüş. Net bir şekilde oyundan düşmüş. T S K oyuncularından Negan'a da bir geçiş sağlamak istiyorum. Bir kill skoru hanelerine eklemeyi başarmışlardı Eren sayesinde. Ve bu arada D V P halkın üzerine doğru giden Negan'dan atışlar var. Uzak bölgelerden süre gelen atışlar. Sağ bölgeden Flores hızlı bir şekilde girişini sağladı. Ve burada Negan'la birebir bir mücadele içerisinde olacaklar. Karşı bölgeye doğru tekli atışlarını sürdürürken sağ bölgeden gelen Flores'in sesini duymamış diye tahmin ediyorum. Şimdi bir bomba denemesi Negan'ın üzerine doğru Flores'ten. Çok rahat bir kill skoru. Tek başına dokuz kill skoru ekip arkadaşlarına kazandırmayı başarıyor. Smoke Esports oyuncularından Flores. Ekip arkadaşları bir rotasyon mu yakaladı? Şöyle bir bakalım. Karşı bölgeye doğru giden atışlar vardı. Ve şimdi hızlı bir şekilde araçlarına atlayıp direkt bir kafa mı gelecek? Tam olarak bilmiyorum, ya da alan içerisine doğru mu girecekler? Hemen hızlı bir şekilde Ömer'e doğru bir bakalım. Biraz darbe almış, ekip arkadaşlarını kaybetmişler. Tek başına idare etmeye çalışıyor. Aracıyla rotasyon sağlayacak ama hemen şöyle ilk yardıma doğru bir geçelim. Bakalım buradan neler oluyor. onuncu takımdan geride kalan kaç oyuncu var? üç oyuncu var. Biraz ayrı oynuyorlar sanırım. Evet, Kaan çok farklı bir bölgeye geçiş sağlamış. Ben hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Halkı yere düşürmeyi başardı şu anda on yedinci takım. Uzak bölgeden de çok da atışlar sağlamadı. Hemen ön noktalarında Flores var. Flores'e Emir'den gelecek bir bomba isabet getirecek mi? Sağ noktaya doğru kaçma eğiliminde olmasına karşılık bomba da isabetli gitmedi açıkçası. Şöyle tek başına olduğu için Flores'in gözünden izleyeceğim. Bu arada bir oyuncuyu daha yakalamayı başardı şu an. Flores Deşevi yere düşürmeyi başaran oyuncu oldu. Hızlı bir şekilde üzerine doğru rotasyonlarını sağlıyor. Ve D B S'te yine mücadele verecek. Şu an bombasını hazırladı. Emir'in üzerine doğru bir bomba gönderecek. Buradan Flores isabetli bir bombaya benziyor. Emir ağır bir darbe yedi. Gönderilen bombadan ve hızlı bir şekilde geriye doğru çekilmekten başka çaresi kalmadı. Yine sisin içerisine doğru atışlar devam ediyor. Tekrardan gönderiyor bombasını şu an. Yine isabetsiz bir bomba söz konusu. Geriye doğru çekilmekle beraber Emir'e doğru baktığımız zaman da Emir de sol bölgeye doğru geçecek. Sol bölgeden bir açı yakalamaya çalışacak. Hemen e, Lord Gamer'a doğru baktığımız zaman da ekip arkadaşlarından Mardin sayesinde bir kill skoru hanelerine çekmeyi başarmışlardı. Bu arada Emir karşı tarafta, Emir'i fark etmemiş olabilir. Emir'e doğru hiç bakmıyor.
Hulk bombasını çıkarttı şu an. Isıtılan bomba isabet getirmeyecek ama Emir'in atışları gelmeye başladı. Lord Gamer'a birazcık mermi ilişti diyebiliriz. Ee, diğer taraftan ben şöyle Emir'e doğru bir bakacağım. Çünkü Emir buradan güzel bir açı yakalayacak bir oyuncuya benziyor. Yeri de güzel gözüküyor. Ee, ama üzerine doğru gelecek bir bomba söz konusu şu an. Bombasını güzel bir bomba Hulk'tan geldi. Harika bir bomba. Emir'in üzerine doğru ve Emir'i düşürmeyi başardı. Ve şimdi hızlı bir şekilde yine rotasyonlarına başlayacaklar. Bu arada Emir'i kill skorunu çekecekler. Ee, bir arka noktadan gelen bir bomba isabet getirmedi ama e, buradan güzel bir atış. Hulk bu arada yine bir D B S atışını sağladı. Bu arada Emir iki skorunu çekti. Son noktadan gelen D B S atışları Tişev'in üzerine doğru ağır bir darbe yedi ve Hulk gerçekten mükemmel bir pick yaptı orada. Resmen duvarın arkasında vuruldu. Resmen duvarın arkasında bug yedi. Şöyle Lord Gamer'a doğru bir bakalım. Min atışları giderken Flawless'in atışlarıyla yirminci kez skorlarını Smoke Esports oyuncuları hanelerine katmayı başardılar. Ve güzel bir şekilde yollarına devam edecekler. Mükemmel bir kill skoru ve mükemmel bir Smoke Esports takımı. Lavinia'ya doğru bir geçmek istiyorum. Lavinia bu arada tek başına kalmış mı? Hayır. Şaban'la beraber, ekip arkadaşıyla beraber şu anda evin içerisinde buz basmakla meşguller. Ön noktalarında onuncu takımdan iki oyuncu Shadow ve Gölge varken arka bölgelerinde Kaan var. Şöyle Kaan'a doğru bir bakalım. Kaan evin içerisine doğru şu anda rastgele atışlarını göndermekle meşgul bu arada Şaban'ın isabetli atışları tekrardan devam edecek. Bir kafa geldi o bölgeye doğru şimdi. Şaban bir oyuncuyu düşürdü ama Shadow'dan gelen güzel bir D B S. Lavinia ekip arkadaşına destek sağladı. İki takımdan da şu anda baygınlar var. Ekip arkadaşını kaldırmayı başarabilecek mi Kaan? Çok merak ediyorum. Yaya bir şekilde <clears throat> Yaya bir şekilde geldiği için biraz zorlu olacak. Ondan dolayı güzel bir bomba gönderdi ama isabetli bir bomba olmayacak. Kaan'la birebir bir mücadele söz konusu olacaktır. Bir tane molotof gönderdiler bu bölgeye doğru ama isabet getirmedi. Şöyle bir bakalım, taşın arkasına toplandılar. Şimdi Şaban'dan bir molotof denemesi burayı cehenneme çevirebilir. Yerini tam olarak tespit edemedi. Kaan atışlarını sağlayacak. Lavinia'dan bomba gelecek. Şu an bombalar ısıtılıyor. Direkt olarak Lavinia isabetli bir bomba göndereceğe benziyor. Güzel bir bomba gönderdi. Gölge yerde kalan oyuncu oldu. Şu an Kaan'la birebir mücadele, sağ noktadan Şaban'ın supportu var. Ağır bir darbe yedi. Bu hakla idare etmeye çalışacak şu an. İki oyuncuya karşı birebir bir mücadele söz konusu olacak. Tekrardan atışlarını sürdürüyor ve Lavinia'nın atışlarıyla oyuna veda ederken bu bölgede üçüncü kez skorlarını Şaban ve Lavinia hanelerine eklemeyi başardılar. Ellerine sağlık, gerçekten mükemmel bir sonuç ve mükemmel bir maç seyrettik. Kısa bir maçtı. Kısa bir fight'tı ama harikaydı. Hoşuma gitti. İki takımı da kutluyorum. Geride kalan şu anda üç takım var. Bu arada karşı bölgede süregelen mücadeleden haberdarlar. Lavinia'nın rotasyonuna doğru gidecek atışlar olacaktır. Güzel bir atış, güzel bir tahmin. Tekrardan deneyecek. Bu sefer rastgele gönderdi atışını. Tekrardan denemeye devam ediyor şu an. Yine denedi ama Lavinia kendini sağlama almış durumda. Bu arada quick atmaya çalışıyor ama <clears throat> güzel bir silah eline geçirmeyi başardı bu arada ama e, mermi konusunda biraz az gibi gözüküyor. Mermisini de düzeltmesi gerekiyor, evet. Bayağı da bir mermi varmış orada. Tekrardan sol bölgeye doğru rotasyonunu sağlayacak. Şaban da yine eline Groza'yı aldı. Yine sağlam silahlardan bir tanesini eline geçirmeyi başardı. kırk üç saniye sonra alan artık daralmaya başlayacak. Oyuncular da rotasyonlarını gerçekleştirmeleri gerekiyor. Tekrardan yirmi ikinci takıma doğru bir bakalım. yirmi bir kill skoru Smoke Esports hanelerine çekmeyi başarmıştı. yirmi bir kill skoru hanelerine çekmeyi başarmıştı ve on tanesini Flawless'e borçlular. sekiz tanesini ise Hulk'a borçlular ve yollarına devam edecekler. Öyle gözüküyor ki birinciliği garantilemiş gibi gözüküyorlar ama iki kişi kaldıklarını da unutmamak gerekiyor. Güvenli alanın iç kısmına girmeden önce şöyle Silen'e doğru bir bakalım. Silen'in olmuş olduğu bölgeye doğru ani bir giriş. Bir oyuncuyu yakaladı. Şaban'ın atışları arka bölgeden geliyor. Silen'e doğru bir aracın patlamasıyla oyuna veda etti Silen ve Lavinia'yı da kaybetti. Şu anda ikiye bir bir mücadele söz konusu olacak. Şaban güvenli alanın iç kısmına doğru hızlı bir şekilde bir rotasyon sağlaması gerekiyor. Ne oluyor ya? Sadece tekme yumruk yasak. Dur benim o. Oy, o nasıl bir atıştı, inanamıyorum. Sağ bölgeden geldi. Kim gönderdi? Tam da bir şeye bakıyordum o arada. Kimin gönderdiğini göremedim. Ama Hak göndermiş olabilir. Mükemmel bir atış ve mükemmel bir skor elde etmeyi başardı. Smoke Esports takımı on dokuz yirmi bir yirmi iki kill skoruyla oyunu tamamladı ve bununla beraber ikinci olan takım Lavinia, Şaban ve Estuci Hamza oluyor. dört kill skoru hanelerine çekmeyi başardılar. Ee, üçüncü olan takım ise baktığımız zaman da Flute, Space, Salim ve Glapin oluyorlar. Toplamda kaç kill skoru? dokuz kill skoru, gerçekten yine güzel bir e, kill puanı elde etmeyi başarmışlar. Dördüncü olan takım ise e, Gölge, Kaan, Shadow ve Musab Elmas oluyor. iki kill skoruna sahipler Fear Shadow sayesinde. Beşinci olan takım ise altı F dört oyuncularından Emir, kırk yedi Mardin, E, burayı tam okuyamıyorum ama e, The Shave olması gerekiyor. Ve bununla beraber Lord Gamer toplamda iki iki skorlarına sahipler. Mardin ve Lord Gamer sayesinde. Bütün takımları kutluyorum arkadaşlar. Ellerine sağlık. Şimdi hızlı bir şekilde diğer odamıza doğru bir geçiş sağlayalım. Bakalım neler olacak yine. Nasıl maçlar seyredeceğiz. Ama arkadaşlar bu arada benim odam bitti. Birinin oda kurması lazım. Şöyle hızlı bir şekilde bir oda kurun canlarım da. Bir giriş sağlayın. Taha bir oda kursana bir tanem ya Taha. Taha kur kur. Bir oda